Sayın seyirciler, saatler 13'ü gösteriyor. Güne yansıyan gelişmeler ve detaylarla gün ortası haber bültenimiz başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz diyoruz efendim. Bültenimizin başında öncelikle Ankara'ya uzanacağız. Zira Türkiye-Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkileri, ortak projeler ve iki ülke arasındaki işbirliği anlaşması dün Ankara'da üst düzeyde masaya yatırıldı. Başbakan Ünal Üstel Ankara'da Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la bir araya geldi. İkili bir süre baş başa görüştü. Sonrasında ise heyetler arası görüşmeye geçildi. Görüşmelerin tamamlanmasının ardından Ünal Üstel ve Yılmaz basının karşısına geçti. Başbakan Üstel, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gelişiminin önünü açacak yaşamsal projelerin hayata geçirilmesi ve devletin uluslararası alanda hak ettiği yeri alarak halkın güven ve refah içerisinde gelecek yolculuğuna devam edebilmesi için Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkilerinin yaşamsal ve vazgeçilmez olduğunu vurguladı.
Başbakan Ünal Üstel, Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde görüştü. Baş başa ve heyetler arası görüşmelerin ardından Yılmaz ve Üstel ortak basın toplantısı düzenledi. Başbakan Ünal Üstel konuşmasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gelişiminin önünü açacak yaşamsal projelerin hayata geçirilmesi ve devletin uluslararası alanda hak ettiği yeri alarak halkın güven ve refah içerisinde gelecek yolculuğuna devam edebilmesi için Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkilerinin yaşamsal ve vazgeçilmez olduğunu söyledi. Heyetlerle ve baş başa yaptıkları üst düzey toplantılarda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de Türkiye yüzyılının bir parçası haline getirecek ve geleceğin kapılarını açacak son derece önemli projeleri ele aldıklarını kaydeden Üstel, öncelikle çok kısa bir süre içerisinde hizmete açılacak yeni Ercan Havalimanı projesiyle ilgili son çalışmaları görüştüklerini belirtti. Üstel, inşallah 20 Temmuz'da Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da teşrifleriyle yeni havalimanımızı açacak ve yıllardır çektiğimiz hasrete bir son vermiş olacağız dedi.
İnanıyorum ki yeni havalimanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en önemli ekonomik ayakları olan hem turizm hem de üniversite sektörümüze ciddi şekilde ivme katacak ve kendi potansiyellerini katlayarak geliştirmelerine imkan sağlayacaktır. Doğu Akdeniz'in en modern havalimanlarından biri haline gelecek olan yeni Ercan Havalimanı'nı aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dünya ile kucaklaşmaya Ne kadar hazır olduğunu da en önemli işaretlerden birisi haline gelecektir.
Başbakan Ünal Üstel, heyetler arası görüşmelerde hükümetin geriye kalan yaklaşık 3 yıllık görev süresi içerisinde yapılacaklarında ele alındığını belirtti.
Yarım kalan tüm yol projelerinin tamamlanması, ihtiyaç duyduğumuz yeni okulların yapılması, ihtiyaç duyulan okullarımızın depreme dayanıklı hale gelmeleri için gerekli güçlendirme çalışmalarının başlatılması ve tamamlanması, Lefkoşa'ya 500 yataklı hastanenin temelinin atılması, projenin başlatılması ve tamamlanması, Girne Hastanesi ve Güzelyurt Hastanelerinin tamamlanması, Karpaz bölgesinin sağlık alanında en temel ihtiyaçlardan biri olan Pamuklu'ya bir sağlık merkezinin yapılması, Lapta'ya bir sağlık merkezinin yapılması, Maraş sosyal konutların başlatılması ve tamamlanması, ülkemizde 20 yıl sonra başlattığımız sosyal konut projelerinin tamamlanması, Türkiye'den çift yönlü kablo ile elektrik enerjisinin getirilmesi projesinin en kısa süre içerisinde başlatılması ve 4 yıllık kısa bir sürede tamamlanması konularında hükümet olarak Anavatan Türkiye hükümetinin tam desteğini almış durumdayız.
Üstel, tüm projelerin başlatılması ve hayat bulmasının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de gerçek manada Türkiye yüzyılının bir parçası haline gelmesi anlamına geleceğini belirtti. Başbakan Üstel, görüşmede enflasyondan kaynaklanan sıkıntıların aşılması konularını da ele aldıklarını ve bu noktada da Türkiye'nin tam desteğini almaktan büyük mutluluk duyduğunu vurguladı.
Sağlanacak ek desteklerle halkımızı enflasyona ezdirmeden onların refah seviyelerini korumak için her türlü katkıyı yapacağımızdan kimsenin kuşkusu olmasın. Ayrıca daha önceden açıkladığımız gibi ilk evin konut kredileri gibi gençlere yönelik desteklerimizi de adaya döner dönmez başlatıyoruz. Özel sektöre, sanayiye, tarıma ve hayvancıya sağlanacak hibe ve kredi destekleri konusunda da anavatanımızdan ciddi bir destek sağlamış durumdayız.
Başbakan Üstel, tüm bu projelerin gerçekleşmesi, halkın ihtiyaç duyduğu işler ve icraatların zamanında tamamlanması ve uzun soluklu vizyoner projelerin hayat bulmasının ancak siyasi istikrarla olabileceğini söyledi.
Üstel tüm görüşmelerde karşılıklı şekilde siyasi istikrarın sürmesi ve istikrarın korunması konularına da vurgu yaptıklarını kaydetti. Başbakan Üstel, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve Türkiye Cumhuriyeti hükümetleriyle ortak geliştirilen iki devletli çözüm vizyonuna da hükümet olarak tam destek vermeye devam ettiklerinin altını çizdi. Üstel, uluslararası alandan anavatan Türkiye'nin de büyük desteğiyle tıpkı diğer devletler gibi devletimizin hak ettiği şekilde dünyadaki yerini alabilmesi için canla başla çalışıyoruz. Gerek Türk Cumhuriyetleriyle, gerek İslam devletleriyle, gerekse Avrupa ülkeleriyle ilişkilerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. İnanıyorum ki ortaya koyduğumuz bu çaba karşılığını verecek ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti ve halkı olarak dünyada hak ettiğimiz yeri alacağız dedi.
Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ise basın toplantısında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her alanda kapasitesinin güçlendirilmesinin temel öncelikleri arasında olduğunu vurguladı. Yeni Ercan Havalimanı'nın Kıbrıs Adası'nın en büyük havalimanı olacağına dikkati çeken Yılmaz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin cazibe vitrini olacak bu önemli yatırımı en kısa zamanda Kıbrıs Türk'üne kazandıracaklarını da söyledi. Yılmaz Kıbrıs konusunda da net konuştu sayın seyirciler. Kıbrıs'ta bir çözüme ulaşılabilmesi için Kıbrıs Türklerinin özden gelen hakları olan egemen eşitliklerinin ve eşit uluslararası statülerinin teyit edilmesinin gerekliliği konusunda görüş birliğimizi ortaya koyduk ifadesini kullandı.
Belirtmek isterim.
Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Başbakan Ünal Üstel'le Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki baş başa ve heyetler arası görüşmelerinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye yüzyılında her alanda kapasitesinin güçlendirilmesi, kendi kendine yeten ve üreten, sürdürülebilir bir ekonomiye sahip olması temel önceliklerimiz arasındadır dedi. Yılmaz, Türkiye-Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İşbirliği'nin yasal dayanağını oluşturan 2023 yılı İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması'nın onay sürecinin tamamlandığını ve bu protokolün resmi gazetede yayımlanıp uygulama sürecinin başladığını hatırlatarak bu kapsamda yoğun bir gündemle bir araya geldiklerini söyledi. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz görüşmede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ortaklaşa yürütülen projeler başta olmak üzere siyasi ve ekonomik alanlardaki gelişmeleri ele aldıklarını aktardı.
Başbakan Sayın Üstel ve hükümeti ile yeni Ercan Havalimanı başta olmak üzere işbirliği projelerinin öngördüğümüz takvimler çerçevesinde tamamlanarak Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin hizmetine sunulması hususunda kararlılığımızı teyit ettik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ne bürokratik süreçlerle ne de teknik sebeplerle kaybedecek bir tek dakikası yoktur. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda uluslararası standartlarda hizmet verecek yeni Ercan Havalimanı'nın pist ve terminalinin hızla tamamlanması konusu bugünkü gündemimizin başında geliyor.
Çabamız Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı takvim çerçevesinde yeni terminal binasının 20 Temmuz'a kadar hazır olacak şekilde yetişmesi yönündedir. Kıbrıs Adası'nın en büyük havalimanı KKTC'nin cazibe vitrini olacak bu önemli yatırımı en kısa zamanda Kıbrıs Türk'üne kazandıracağız. Bununla birlikte KKTC'nin enerji arz güvenliğini kalıcı olarak sağlayacak ve kesin çözüm olacak enterkonnekte enerji sistemi, Kıbrıs Türk'ünün temsiliyet mührü Cumhurbaşkanlığı ve Cumhuriyet Meclisi yerleşkesi projesi ve bir diğer önemli ortak çalışmamız olan Derinya Sosyal Konut Projesi gibi önemli kalkınma işbirliği konuları da gündemimizde yer almaya devam ediyor. Bunun yanı sıra birçok sağlık alanında, başka alanlarda projelerimiz söz konusu. Hepsini bu önümüzdeki dönemde ele almaya, yerinde saha ziyaretleriyle ve heyetler arası görüşmelerle müzakere etmeye devam edeceğiz.
Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Türkiye'nin milli davası Kıbrıs meselesini de ele alarak Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın ortaya koyduğu vizyona tam desteklerini yinelediklerini ifade etti.
Cumhurbaşkanı Sayın Tatar'ın ortaya koyduğu vizyona ülkemizin tam desteğini bir kez daha yeniledik bu görüşmelerde. Kıbrıs'ta bir çözüme ulaşılabilmesi için Kıbrıs Türklerinin özden gelen hakları olan egemen eşitliklerinin ve eşit uluslararası statülerinin teyit edilmesinin gerekliliği konusunda görüş birliğimizi ortaya koyduk.
Yılmaz, Kıbrıs'ta bir çözüme ulaşılabilmesi için Kıbrıs Türklerinin özden gelen hakları olan egemen eşitliklerinin ve eşit uluslararası statülerinin teyit edilmesinin gerekliliği konusunda görüş birliğimizi ortaya koyduk.
Adada bugün iki eşit halk, iki eşit devlet vardır.
Adada bugün iki eşit halk, iki eşit devlet vardır.
Her ne kadar bazı çevreler bunu görmezden geliyor olsalar.
Her ne kadar bazı çevreler bunu görmezden geliyor olsalar da. Ancak ve ancak bu gerçek etrafında şekillenen bir çözüm, adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir çözüm olabilir değerlendirmesinde bulundu.
Ancak ve ancak bu gerçek etrafında şekillenen bir çözüm adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir çözüm olabilir. Adada varılacak çözümün bölgesel açıdan da son derece olumlu etkileri olacağı aşikardır. Bu yöndeki samimi ve yapıcı gayretlere KKTC ile birlikte olumlu cevap vermeye her zaman hazırız.
Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, iki ülke arasındaki işbirliğini gönüldaşlık temelinde çözüm ve kalkınma odaklı bir anlayışla güçlendirmeye devam edeceklerinin altını çizerek Üstel'e ve heyetine ziyaretleri için teşekkür etti.
İşbirliğimizi gönüldaşlık temelinde çözüm ve kalkınma odaklı bir anlayışla güçlendirmeye devam edeceğiz. Bu duygularla Başbakan Sayın Ünal Üstel'e ve heyetine ziyaretleri için teşekkür.
Sayın seyirciler, Lefke Avrupa Üniversitesi 2022-2023 akademik yılı mezunları düzenlenen törenle diplomalarını aldı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar törende yaptığı konuşmada mezunlara seslendi. İnsani değerler ve aldıkları eğitimle ülkelerine ve insanlığa hizmet etmek için çalışmalarını istedi.
Lefke Avrupa Üniversitesi 30. mezuniyet töreni yapıldı. Törende konuşan LAÜ Rektörü Profesör Doktor Mehmet Ali Yükselen, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en köklü üniversitelerinden olan LAÜ'nün eğitimde kaliteden ödün vermediğini belirterek, LAÜ'nün uygulanan gerçekçi ve doğru stratejilerle son yıllarda en fazla büyüyen ve tercih edilen üniversite olduğuna dikkati çekti. YÖDAK Başkanı Profesör Doktor Turgay Avcı da görevlerinin bir dünya üniversitesi olma yolunda ilerleyen üniversitelerin önünü açmak olduğunu ifade ederek, LAÜ'nün YÖDAK'a gelen titizlikle hazırlanmış 30'a yakın programının bu yıl tartışmasız kabul edildiğini, ve bu programların giderek arttığını söyledi. Törende konuşan Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu da mezun olan öğrencilerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde diplomadan daha değerli olan ifade ve inanç özgürlüğüyle hoşgörüyü öğrendiğine işaret ederek mezunların gittikleri ülkelere bu değerleri taşıyıp dünya barışına katkıda bulunmalarını diledi. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu törede mezun olan öğrencilere seslendi.
Siz değerli öğrenciler dünyanın değişik yerlerinden buralara gelip de öğrenim yapmakla bizlerle beraber oldunuz ve gittiğiniz yerlerde de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin fahri temsilcisi, fahri elçileri olmaya devam edeceksiniz. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ambargolara ve izolasyonlara maruz kalıyor. Ama hakkı bu bizim hakkımız değildir. Bu bir kötülüktür, bu bir ayrımcılıktır.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da LAÜ'nün pandemiye ve tüm sıkıntılara rağmen başarıyla yoluna devam ettiğini dile getirerek 30. mezuniyetle büyük bir başarıya imza atıldığını söyledi. LAÜ'de 40'tan fazla ülkeden öğrencilerin evrensel çağdaş değerlerle çalışma yaşamına gönderilirken buradaki derin kültür ve insanlık değerlerini de ülkelerine götürdüklerine vurgu yapan Tatar, bunun anlamının çok büyük olduğunu kaydetti. Cumhurbaşkanı Tatar öğrencilere de seslenerek bu insani değerler ve aldıkları eğitimle ülkelerine ve insanlığa hizmet etmek için çalışmalarını istedi.
Burası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Bir Türk devleti olarak Doğu Akdeniz'de en güneydeki bir Türk devleti olarak inşallah önümüzdeki süreçte dünyanın bize yapmakta olduğu bütün haksızlıklara rağmen büyük bir başarıyla bütün istiklal ve istikbal mücadelemizdeki Atatürk'ün çizdiği yolda aydınlık geleceği yakalayabilmek için sizlerin yetiştirdiği bu değerli evlatları hep daha başarılı hayat yolculuğunda görmenin mutluluğu içerisinde olmanızı temenni ediyorum. Sizleri de özellikle tebrik ediyorum.
Konuşmaların ardından onur konuklarının fakülte birincilerine diploma ve ödüllerinin takdimiyle devam eden tören, tüm mezunların diplomalarını alıp kep atmasıyla tamamlandı.
Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski İstanbul'da önemli bir görüşme gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmenin ardından açıklama yaptı ve Ukrayna'nın NATO üyeliğini hak ettiğini ifade etti. 17 Temmuz'da sona erecek Tahıl Koridoru Anlaşması'nın süresinin uzatılmasıyla ilgili netice almayı ümit ettiklerini de dile getirdi.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın daveti üzerine İstanbul'u ziyaret etti. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski gerçekleştirdikleri görüşmelerinin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Zelenski, Erdoğan'la farklı projeleri görüştüklerini belirterek Ukrayna ve Türkiye bu projeleri birlikte gerçekleştirebilir. Bu tarz işbirlikleri gerek savunma sanayisi işbirliğini gerek teknoloji gelişimini aynı zamanda İHA üretimi ve diğer stratejik alanları kapsıyor dedi. Rusya-Ukrayna savaşına da değinen Zelenski, hiç kimse devletimizin ve halklarımızın menfaatlerine karşı olan şeyleri kabul ettiremez. Karadeniz kriz alanı olmamalıdır. Türkiye'nin Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne olan desteği için minnettarım şeklinde konuştu. Volodymyr Zelenski tüm dünyanın tahıl koridorunun işlemesini istediğini de belirtti. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan ise Türkiye-Ukrayna dostluğunun güçlendiğini ifade ederek Türkiye'nin savaşın müzakereler yoluyla sona erdirilmesi için en çok çaba harcayan ülke olduğunu söyledi. Erdoğan geçen sene Temmuz ayında ise BM ile yürüttüğümüz arabuluculuk neticesinde İstanbul'da atılan imzalarla Karadeniz tahıl girişimini hayata geçirdik. Bir yılda 33 milyona yakın tahılı ihtiyaç sahiplerine ulaştıran girişimin 17 Temmuz'da dolacak süresinin yeniden uzatılmasını temenni ediyorum dedi. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan esir mübadelesi konusunda Rusya ile görüştüklerini de vurgulayarak gelecek ay Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Türkiye'yi ziyaret edeceğini belirtti.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden tüm ülkeleri kimyasal silahlar anlaşmasına katılmaya çağırdı sayın seyirciler. Biden, Rusya ve Suriye'nin kimyasal silahlar sözleşmesi koşullarını uygulamaya geri dönmelerini de istedi.
Amerika Başkanı Joe Biden açıklamasında Amerika'nın envanterinde bulunan son kimyasal silahlarında imha edildiğini belirterek geri kalan ülkeleri kimyasal silahlar üzerindeki küresel yasağın tam potansiyeline ulaşabilmesi için Kimyasal Silahlar Sözleşmesi'ne katılmaya teşvik etmeye devam ediyorum dedi. Amerika'nın beyan edilen kimyasal silahlarının tamamen imha edildiğini duyuran ilk örnek olduğunu kaydeden Biden, Rusya ve Suriye Kimyasal Silahlar Sözleşmesi'ne uymaya geri dönmeli ve beyan edilmeyen programlarını açıklamalılar ifadesini kullandı. Biden, kimyasal silahların üretimi, depolanması ve kullanımını dünyada sonlandırmak için diğer ortak ülkelerle çalışmaya devam edeceklerini söyledi.
20 Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı'nın 49. yıl dönümü nedeniyle yapılacak tören provası kapsamında yarın Lefkoşa'da bazı yollar trafiğe kapalı olacak.
Polis basın subaylığından yapılan açıklamaya göre Lefkoşa'da saat 7'den itibaren Honda trafik ışıkları kavşağı, Altınbaş petrol trafik ışıkları kavşağı ile Gönyeli Çember arasında kalan yol güzergahı tören provasının biteceği saate kadar trafik akışına kapatılacak. Açıklamada prova süresince trafiğe açık güzergahlar da duyuruldu. Sayın seyirciler, Kıbrıs Türk Bisiklet Federasyonu tarafından Lefkoşa'da düzenlenecek bisiklet yarışı ve Kıbrıs Türk Triatlon Federasyonu tarafından Lefke'de düzenlenecek akuatlon yarışı nedeniyle yarın bazı bölgelerde bazı yollar trafiğe kapatılacak.
Kıbrıs Türk Bisiklet Federasyonu tarafından Lefkoşa'da düzenlenecek bisiklet yarışı 8.30-11.30 saatler arasında yapılacak. Polis basın subaylığından yapılan açıklamaya göre yarış Metehan Alayköy çevre yolu üzerinde bulunan Sevgi Çemberi'nden başlayacak. Alayköy Ağıllar Çemberi'nden geçilip Lefkoşa Güzelyurt Anayolu kullanılarak Serhatköy alt geçidine gelindikten sonra geri dönülecek ve aynı güzergah üzerinden yarışın başlangıç noktası olan Sevgi Çemberi'ne dönülecek. Lefke'de 7-10 saatler arasında yapılacak akuatlon yarışı ise Lefke Belediye Plajı ile Yeşilırmak Köyü arasındaki yol güzergahında olacak. Belirtilen yarış güzergahları üzerinde sporculara polis eskortu eşlik edecek ve sporcuların geçeceği güzergahtaki tüm kavşaklar polis tarafından kesilerek araç trafiğine kapatılacak.
Ve son olarak havanın durumuna bakalım. Zira Meteoroloji Dairesi yarın yer yer sağanak yağmur beklendiğini duyurdu.
Meteoroloji Dairesi'nden yapılan açıklamaya göre 6-12 Temmuz tarihleri arasında bölge alçak basınç sistemi ile sıcak ve nispeten nemli hava kütlesinin etkisi altında kalacak. Hava hafta boyunca açık az bulutlu, sabah saatleri sisli geçecek. Yarınsa bölge üst atmosferdeki serin ve nemli hava kütlesinin etkisi altında kalacak. Yer yer sağanak yağışlı olacak. Hafta boyunca en yüksek hava sıcaklığı genellikle iç kesimlerde 35 ile 38 derece, sahillerde ise 29 ile 32 derece dolaylarında seyredecek.
Bu haberle bize ayrılan süreyi burada noktalıyor. Güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Esen kalın, hoşça kalın.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sunar.
Alçak basınç sistemiyle sıcak ve nemli hava kütlesinin etkisi altında kalacak olan yurdumuzda hava bugün açık ve az bulutlu, yarınsa bir ara parçalı bulutlu ve yer yer sağanak yağmurlu geçecek. Rüzgar güney ve batıdan orta kuvvette esecek. Bugün gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 38, Girne'de 32, Alevkayası'nda 29, Güzelyurt'ta 32, Gazimağusa'da 34, Lefke'de 30, Yeni Erenköy'de 31, İskele'de 34 derece dolaylarında olacak. Bu gece en düşük hava sıcaklığı Lefkoşa'da 21, Girne'de 24, Alevkayası'nda 20, Güzelyurt'ta 20, Gazimağusa'da 23, Lefke'de 22, Yeni Erenköy'de ise 23, İskele'de 22 derece dolaylarında olacak. Yarın gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 37, Girne'de 32, Alevkayası'nda 31, Güzelyurt'ta 36, Gazimağusa'da 32, Lefke'de 30, Yeni Erenköy'de 32 ve İskele'de 34 derece dolaylarında olacak. Bölgemiz denizlerinde hava bugün açık ve az bulutlu, yarın bir ara parçalı bulutlu ve yer yer sağanak yağmurlu. Rüzgar güney ve batıdan 3 ila 5 kuvvetinde esecek. Deniz orta dalgalı, tahmini dalga yüksekliği 1 ila 2 metre dolaylarında olacak. Orman yangın olasılığı ve ultraviyole radyasyonu çok yüksek olması bekleniyor.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sundu.